Kademeli normalleşmeyle birlikte yüksek riskli iller hariç kafe ve restoranlar kapılarını açtı. Kafe ve restoranlar müşterilerini ağırlamaya başladı ama oralara gittiğimizde bizi hangi riskler bekliyor? İşyerleri de önlem alıyor ama biz kendi önlemlerimizi nasıl almalıyız? Yanıtı haberimizde.
Kafe ve restoranlar açıldı, mekanlar ilk günden doldu taştı. Ancak korona tehlikesi hala kol geziyor. Peki bir mekana gittiğimizde bizi hangi riskler bekliyor?
Kafe ve restoranlar açıldı, mekanlarda hareketlilik başladı ancak kontrolsüz bir normalleşmenin sonuçları çok ağır olabilir.
Kafe ve restoranların en büyük sıkıntısı maskesiz oturmak zorunda kaldığımız yerler. Zira maskeyi yemek yerken çıkarıyoruz. İki, karşılıklı aynı masada sosyal mesafeyi korumadan oturmak zorunda kaldığımız yerler. Üçüncüsü, çay, yemek, tatlı derken bazen kırk kırk beş dakika oturduğumuz yerler. Virüsün en çok bulaşacağı yerler bu nedenle kafe ve restoranlar olacak.
Kafe ve restoranlarda geçirilecek süre artık sınırlı olmalı.
Kafe ve restoranlar artık arkadaşlarımızla, ailemizle buluşma yerleri değil, yemek yediğimiz mekanlar olacak. Çünkü bir yerde uzun uzun oturmak enfeksiyon riskini daha da artırıyor.
Sırf eğlence için oturulmamasını tavsiye ediyoruz. Karnımız acıktıysa yemeğimizi yiyip hemen kalkmak. Bence yapılması gereken o. En uç köşelere oturup mümkün olduğunca sosyal mesafeyi ekstra uzatmak gerekiyor. Kafe ve restoranın açık alanını tercih etmek gerekiyor. Minimum süre, yani yemeğimizi yedik, lak lak yapmadan hemen kalkmak.
Peki gidilen mekanlarda çatal, bıçak ve tabakları silip temizlemeye gerek var mı?
Çatal, bıçak, tabak hepsi zaten yüksek derecede yıkanıyor. Dolayısıyla ekstra onları silelim, temizleyelim gibi bir şey olamaz.
Yani karton içindeyse güveniyorum. Bu da yalandan bir güven işte.
Masalar arasındaki sosyal mesafenin ise mümkün olduğu kadar fazla tutulması gerekiyor.
Açık alandaysa en azından bir buçuk iki metre olmalı. Ama eğer hava soğuksa ve içeride oturacaksak belki dört beş metreye kadar bunu çıkarmak gerekiyor. İçeriye oturulmamasını özellikle tavsiye ediyoruz.
Bir mekana geldiniz, yemek yiyeceksiniz. Yemeğiniz gelene kadar maskenizi çıkarmamanız gerekiyor. Yemek yerken haliyle maskeyi çıkaracaksınız ancak bittikten sonra maskenizi geri takmak için dışarı çıkmayı beklemeyin. Önleminizi hemen alın.
Sipariş verirken dahi sipariş gelene kadar maske sürekli takılı kalması gerekiyor. Sadece yemek yerken maskeyi çıkardık, yemeğimizi yedik, daha sonra hemen takıyoruz. Karşılıklı sohbet edeceksek dahi maskeli sohbet ediyoruz.
Yemeğiniz bitti, tatlı siparişi verdiniz. Tatlınız gelene kadar da maskenizin takılı olması gerekiyor.
Maskenin dıştaki kısmını, yani bu kısmı masaya değecek şekilde veya yandaki sandalyeye değecek şekilde koyup takarken de yine iç kısmı kirlenmeden takmak gerekiyor. Ama en güzeli aslında bir yedek maskemizin olması.
İşte maskenizi o şekilde koymanız aslında çok zararlı.
Yedek maskeniz var mı?
Arabada var. Takıyoruz bunu. Devam ediyoruz.
Dış tarafını çevirin, ağzınıza değmeyen tarafını.
Ha, dış tarafı. Bu şekilde olabilir. Evet. Dikkat edelim. Doğru.
Yemek yerken çene altına alıyorum. Cepte veya masaya temas edeceğinde çenemde durması daha mantıklı gibi düşünüyorum. O yüzden çeneme alıyorum.
Mekanlardaki genel kullanım alanları da temasın fazla olduğu yerlerden.
Mümkün olduğunca bir peçeteyle kapıyı açıp peçeteyle kapatma, musluğu peçeteyle açıp peçeteyle kapatmak olabilir. İki, cebimizde ıslak mendil taşıyabiliriz. Antibakteriyel, antiviral özelliği olan ama en güzeli mümkünse hiç kullanmamak.
Havalar ısındı, kapalı mekanlarda klimalar açılacak. Ancak klima kullanımı virüsün yayılmasına zemin hazırlıyor.
Klimalar hava döngüsü sağladığı için sosyal mesafenin bize katacağı bütün avantajları dezavantaja çeviriyor. Yani senin masadaki mikrobu benim masaya, benim masadakini senin masaya taşıyor. Onun için özellikle klimaların açılmamasını istiyoruz.